Merhaba arkadaşlar, Yös Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size uluslararası denemeler yapan yine başka bir yayının duyurusunu yapacağım. Galata Yayınları aslında bildiğiniz bir yayın, aşina olduğumuz bir yayın. Uluslararası bir Galata TRYÖS yapıyor. Bunun başvuru tarihleri var arkadaşlar. Kaçırmamanızı öneririm. 29 Şubat'ta 1 Mayıs arası bitecek ve sınav tarihi 5 Mayıs. Genelde bu sınavların sonunda yapılan, yani işte sınava yakın bir tarihte yapılan özellikle uluslararası denemelerde genelde öğrenci iki tavır sergiler. Birincisi, çalışmış öğrenci veya az çalışmış öğrenci gerçek sonucumu öğreneyim. Oradaki çıkan sonuçlarda çok uğraşılmıştır sınava yakın çıksın diye bunları çözeyim diye girer. Bu birincisi ve doğru olanı. İkincisi de kendinden telaşlı ve endişeli olan, çalışmış veya çalışmamış fark etmez, tamamen böyle sınavlardan uzaklaşır ve gerçek sonucu sadece sınav için bekler. Çünkü kötü alırsam sınava girerken motivasyonum düşebilir diye bakabilir. Ama ben şunu söyleyebilirim çok rahatlıkla. Uzun zamandan beri sınava öğrenci hazırlıyoruz ve bu sınavlardan sonra öncesinde deneme veya tercih dönemlerinde birçok şeyde sizlerle beraberiz. Ve buradaki tecrübem şunu gösterdi. Öğrenci zaten bu denemenin sonunda gerçek denemeye girecek. En azından 3 hafta 2 hafta fark etmez. Eksik bir konusunu, yanlış gördüğü bir bilgiyi doğruya çevirebilecek zamanı var. O yüzden bu süreyi iyi yönetmek lazım. Bugün Galata Yayınları yapıyorsa 120 TL çok önemli bir rakam değil. Bugün artık günümüzün şartlarında muhakkak girilmesi lazım. Metropol yapıyorsa TRYÖS yapıyor. Muhakkak girilmesi lazım. Çünkü bu sınavlar uluslararası derken aslında tüm öğrenciler girsin diye yapılıyor. Kendi öğrencimiz değil, dışarıdan da öğrenci, tek başına çalışan öğrenci de girsin ki seviyesini görsün. Dershane içinde kendi öğrencisinin seviyesini veya dışarıdaki öğrencinin de birleştirerek neyi amaçlıyor? Gerçek sınavdaki birbirine yakın gerçekleşecek bir sınavda başarı sırasını görmek istiyor. O yüzden hatta bu sınavdaki soruları birbirini tutturmak istiyor ki öğrenciler için de bir talep oluşsun. Yani çok kafa yoruyorlar. Güzel bir şey sizler için. O yüzden bu denemeleri muhakkak girin. Başvurusu çok basit. Bu üniversite bu yayın evinin de, Galata yayının da çok basit. Sadece üzerine kendi resmi sayfasından tıkladığınız zaman başvuru formu oluşturuyor. Kafanıza takılan soruları buradan WhatsApp iletişim hattından hızlıca cevap alıyorsunuz. Ben şahsen böyle bir sınav hazırlansaydım bu sınavları muhakkak girerdim arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi çalışmalar.